Şu an kaç sene sonrasını hayal ediyorum. Olacaklar film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. Kulağımda köşe bucağı inleten şen kahkahalar yankılanıyor.
Hangi kahkahalar?
Mehmet Selim'le Elif'in ortalığı neşeye boğan sesleri.
Mehmet Selim'le Elif mi? Onlar kim ki?
İkizler. Bizim ikizlerimiz. İster miydin? Biri kız, biri oğlan.
İsterdim. Belki ikisi de kız olur.
Annelerine benzeyen iki tane kız.
Belki babalarına benzeyen yakışıklı bir erkek kardeşleri de olur sonra.
Olsun. Benim kalabalık bir aile olmaya hiç itirazım yok.
Düğünümüz var.
Aa, kimin düğünü?
Yeğenim Hira. Müsaitsen seni de bekleriz. Kenan da mutlu olur.
Gelmez olur muyum teyze? İki elim kanda olsa mutlaka gelirim. Kına ne zaman?
Üf, hiç sorma, kına yok.
Nasıl yok?
Hiç akıllarına gelmemiş. Zamane gençleri böyle. Ne adet biliyorlar, ne gelenek, ne görenek. Hiçbir şey yok. Alafranga alafranga şeyler.
Kınasız düğün olur mu teyze? Bir kız kına yakılmadan gelin olamaz. Hiç olacak şey değil.
Haklısın kızım ama elden ne gelir?
Olmaz Zela teyze. Madem gençler akıl edememiş, sen ne güne duruyorsun? Büyükler ön ayak olacak ki adetler yerini bulsun, değil mi? Bak sen bizim büyüğümüzsün. Bizim akıl erdiremediğimiz noktalarda sen ağırlığını koyacaksın ki biz de doğru yolu bulalım.
Kız doğru söylüyorsun. İyi dedim bak, ben ağırlığımı koyayım. Ben isteyeceğim de Hira hayır mı diyecek? Ne mümkün. Hemen arayayım.
Ara tabii Zela teyze.
Şş, nereye koydum telefonu ben? Dur bir dakika.
Telefonun mu?
Ha, ben bir bakayım, içeride kalmış herhalde.
Kime benzeyecekler acaba? Çocuklar anne babalarına sadece fiziksel olarak mı benzer?
Huylarını da alırlar bence. Hatta belki de daha fazlasını.
Ben çilek seviyorum mesela. Onlar da mı çilek sevecek?
İster miydin?
Bilmem. Hoşuma giderdi galiba.
Eğer severlerse arka bahçenin tümünü çilek bahçesine çevirtirim sizin için.
Şimdi böyle çilek çilek deyince canım çilek çekti bir anda.
Demek çilek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.